Atomy üye kaydı. Birlikte göz atalım mı? Eski yöntemlere son. Atomy artık her yerde. İstediğiniz kişiyi zaman kaybetmeden kolayca üye yapabilmeye ne dersiniz? Online olduğunuz her yerden, her cihazdan üye olabilme şansı. global nokta atomy nokta com. Atomy Global kaydı için ilk önce global nokta atomy nokta com sitemize giriş yapın. Sağ alt köşede bulunan Atomy Hub kısmını tıklayın. Sağ üst köşede çıkan Join kısmını tıklayın. Join'e tıklayın. Menüden Turkey'yi seçerek Shortcut'a basın. Çıkan menüden Turkey ve Turkish'i seçtikten sonra Change'e tıklayın. Eğer bir sponsorunuz yoksa, hayır, bir sponsorum yok'u seçin. sıfır sekiz yüz elli iki yüz doksan altmış seksen telefon numarasından bizi ararsanız sizi ilgili sponsora yönlendirebiliriz. Sponsorunuz varsa, evet bir sponsorum var'ı tıklayın. Üyelik kılavuzu sayfasının en alt kısmında bulunan kutucuğu işaretleyip Next'i tıklayın. Üyelik kılavuzu sayfasının en alt kısmında bulunan kutucuğu işaretleyip Next'i tıklayın. Adınızı İngilizce karakterlerle yazın. Ü, Ö, Ş, Ç, yumuşak G ve I harflerini kullanmayın. Soyadınızı İngilizce karakterlerle yazın. Doğum tarihinizi girin. Alan kodu için Turkey'yi seçin. Telefon numarasını yazın. Onay butonuna basmayı unutmayın. Adınızı nüfus cüzdanında yazıldığı gibi yazın. Ü, Ö, Ş, Ç, yumuşak G ve I harflerini kullanabilirsiniz. Soyadınızı nüfus cüzdanında yazıldığı gibi yazın. Parolanızı oluşturun. Ü, Ö, Ş, Ç, yumuşak G ve I harflerini kullanmayın. Oluşturduğunuz parolanızı tekrar yazın. Misafir parolanızı girin. E-posta adresinizi girin. Atomy hakkında en yeni haberler için tıklayın. Adres bilgilerinizi girin. Eşinizi kaydetmek isterseniz evet'i tıklayın. Eşinizin bilgilerini girin.
Eşinizin adını yazın. Ü, Ö, Ş, Ç, yumuşak G ve I harflerini kullanmayın. Eşinizin soyadını yazın. Eşinizin doğum tarihini girin. Alan kodu için Turkey'yi seçin. Eşinizin telefon numarasını yazın. Tıklayın. Eşinizi kaydetmek istemiyorsanız, Hayır'ı tıklayın. Sponsor I D numarasını girin. Tıklayın. Sponsor I D numarasını kontrol ettikten sonra tıklayın. Saniyeler sonra Atomy'ye hoş geldiniz.